Pertevniyal Hastanesi, Bandırma'da 1925 yılında dönemin belediye başkanı Kaşif Acar'ın girişimleri ve Pertevniyal Vakfı yardımıyla yapılan, 1928'de inşaatına başlanan yapı, 1932 yılında tamamlanarak hizmete açılmıştır. 1956 yılına kadar belediye bünyesinde hizmet veren hastane, bu tarihte Sağlık Bakanlığı'na devredildi.
Son adıyla Doktor Mustafa Güven Karahan Devlet Hastanesi adıyla hizmet veren yapı, 2010'dan itibaren kullanılmayarak tahribe uğramıştır.
Hastane adını Osmanlı döneminde hayırseverliğiyle tanınan Pertevniyal Valide Sultan'dan almıştır. Yeni sağlık tesislerinin açılmasıyla birlikte eski bina zamanla hizmet dışı kalmış. Günümüzde ise Bandırma'nın tarihi ve kültürel miras yapıları arasında yer almaktadır. İnşa edilen önemli sağlık yapılarından biri olarak kabul edilir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk 10 hastanesinden birisi olan Bandırma Pertevniyal Hastanesi, yeni devlet hastanesinin faaliyete geçmesiyle eski Pertevniyal Hastanesi'nin asli fonksiyonu sona ermiş, tarihi yapı uzun yıllar kullanılmamış veya atıl kalmıştır. Restorasyon ve korunması ile ilgili çeşitli planlar gündeme gelmiştir.
Kaderine terk edilen tarihi Pertevniyal Hastanesi, restore edilerek tekrar Bandırmalılara sağlık hizmeti sunan bir merkez olmak için gün sayıyor. Pertevniyal Sultan, Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşamış bir valide sultandır.
Pertevniyal Sultan, genellikle 1810-1812 civarında doğduğu kabul edilir, Osmanlı Sultanı II. Mahmud'un eşi ve Abdülaziz I'in annesidir. II. Mahmud'un eşi olduktan sonra sarayda yükselmiş ve oğlunun padişah olmasıyla 1861 Valide Sultan unvanını almıştır.
Oğlu Sultan Abdülaziz'in saltanatı 1861-1876 boyunca önemli bir figür olmuş ve sarayda geniş nüfuza sahip olmuştur.
Pertevniyal Sultan hayırsever çalışmalarıyla tanınır. Özellikle İstanbul'da Pertevniyal Valide Sultan Camii ve Pertevniyal Lisesi gibi eğitim ve ibadet yapıları inşa ettirmiştir. 5 Şubat 1883 tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir.
Pertevniyal Hastanesi, adını alan kişi olan Pertevniyal Sultan gibi doğrudan onun tarafından kurulmamış olabilir. Hastanenin yapım tarihiyle sultanlık dönemi arasında doğrudan bir bağ yoktur. Ama Türkiye tarihi ve kültüründe önemli bir figür olan Pertevniyal Sultan'ın adı, eğitim, ibadet ve hayır eserleriyle Osmanlı ve Cumhuriyet mirası içinde yer alır.